Merhaba arkadaşlar, Sedat Peker ile alakalı son dakika önemli gelişmeler yaşandı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Adalet Bakanlığı Birleşik Arap Emirlikleri'nden hakkında Interpol tarafından kırmızı bülten çıkarılan organize suç örgütü elebaşı Sedat Peker'in Türkiye'ye iadesi amacıyla geçici tutuklanmasını talep etti. Adalet Bakanlığı B A E yani Birleşik Arap Emirlikleri'nden Sedat Peker'in iadesi için geçici tutuklanmasını istedi. bir Şubat'ta kırmızı bülten çıkarılmıştı. Alınan bilgiye göre Bursa beşinci Ağır Ceza Mahkemesi ile İstanbul Anadolu on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde yakalama kararları kapsamında Peker'in yüz doksan dört ülkede uluslararası seviyede aranması için Interpol tarafından bir Şubat'ta kırmızı bülten çıkartılmıştı. Adalet Bakanlığı harekete geçti. Bunun üzerine Adalet Bakanlığı Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Peker'in iadesi için harekete geçti. Bakanlık Birleşik Arap Emirlikleri'ne gönderdiği yazıda Sedat Peker hakkında İstanbul, Anadolu ve Bursa Cumhuriyet Başsavcılıklarında hazırlanan iade taleplerini hatırlattı. Türkiye'yi iadesi için geçici tutuklanması talep edildi. Adalet Bakanlığı kırmızı bültenle aranan Sedat Peker'in Türkiye'ye iadesi için geçici tutuklanmasını talep etti. Son durum bu şekilde. Ee, şu anda tabii ki son görüntüler de ortaya çıktı. Sedat Peker'in e, Birleşik Arap Emirlikleri'nde olduğu iddia ediliyor şu anda ve bununla alakalı son görüntüler de çıktı. Eşi son görüntüleri paylaştı. E, çocuklarıyla beraber fotoğraflarını paylaştı ve aylar sonra ilk defasında Sedat Peker'in e, görüntüleri ortaya çıkmış oldu. E, videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.